Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, adım Jinda Yaşar, modacıyım, tasarımla uğraşıyorum. 24 yaşındayım.
Jinda Hanım, çok genç bir tasarımcısınız. Bu modayla ilgili tasarım yapmak kaç yaşında başladı sizde?
Şöyle söyleyeyim, ben lise hayatımda başladım. Yani 15 yaşımdan beri bunlarla ilgileniyorum ve bu benimkisi hani aileden gelme. Yani küçüklük yaşımdan beri hep tekstille uğraşılıyor. Tekstilden ziyade hep böyle meraktan, çizim merakı, moda merakı. Zaten onun için de hep kendime küçükken bebeklerime giysiler dikmek, bu tarz şeyler yapmak hep hayalimdi ve hayalimi şu anda gerçekleştirmek üzere yola çıktım. İlerleyen zamanlarda da ne olur bilmiyorum.
Hı hı. İnşallah güzel bir yolculuk olur.
İnşallah.
Jinda Hanım, Türkiye'de aslında bir tekstil ülkesi.
Evet.
İşte Karadeniz'in kendine has kumaşı var, Denizli'nin kendine has kumaşı var, Antep'in kendine has kumaşı var. Sizin Türkiye'de bölge olarak ben de bu kumaştan tasarımlar yapmak istiyorum dediğiniz bir pilot bölgeniz var mı projelerin?
Şöyle Anadolu bölge, İç Anadolu bölgesinde Gaziantep'liyim ben bu arada. Kutlu kumaşı var. Kutlu kumaşıyla zaten Gaziantep'in en önemli kumaşlarından yüzyıllardır yapılan bir kumaş. Bunun ipekle pamukla çok ilişkili olduğu bir kumaş. Bu kumaşla yola çıkmak istiyorum ve bu kumaşla ilgili de çok özel bir defile düzenlemek istiyorum.
Gaziantep'i seviyorsunuz o zaman. <laughs>
Evet, şehrimi gerçekten çok seviyorum. Aslen doğma büyüme İstanbulluyum ama Gaziantep de çok özel bir şehirdir benim için.
Fatma Şahin de zaten çok güzel projeleri imza atıyor şehirde.
Evet.
Onunla da belki bir ortak çalışmaya girersiniz.
Gaziantep Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin çok güzel projelere imza attı. Gaziantep'i tanıtmak için çok güzel projeler yaptı ve ben de onunla beraber çalışmak çok isterim.
İnşallah güzel bir yol arkadaşlığı yapacağınıza inanıyorum.
İnşallah.
Peki dünyada, Türkiye'de demeyeyim, dünyada örnek aldığınız bir tasarımcı var mı?
Şu anda yok ve ilerleyen zamanlarda da olacağını düşünmüyorum. Çünkü ben bu yaşıma kadar hep kendim bireysel olarak çalıştım. Kimseye örnek almadan çalıştım. Ve bu saatten sonra da kendi tasarımlarımı kendime özgü, bir tek kendime örnek alarak yapmak tercihimdir.
Harika. Peki tasarımlarınızda yani nasıl söyleyeyim, günlük yaşama mı hitap ediyor, yoksa iş kadınlarına mı hitap ediyor, yoksa ev kadınlarına mı? Tarzınız nasıl tam olarak? Nasıl çıkarttınız tarzınızı?
Yani şöyle, benim belirli bir tarzım yok aslında. Hani bütün kadınlara, bütün kızlarımıza her şekilde yetişmeye çalışıyorum. Hani günlük kıyafetlerle yaptığım oluyor. Tasarımlarım çok böyle konser kıyafetleri de yaptığım oluyor. Ev hanımlarının içinde yaptığım oluyor. Hamile bayanlar zaten biliyorsunuz göbek kısmını sıkmaması gerekiyor. Onlar için daha rahat, daha güzel kıyafetler yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde belirli bir kategorim yok ama yani hepsine yetişmeye çalışıyorum.
Peki proje, yani şöyle söyleyeyim, hayaliniz nedir?
İlerisi için hedefleriniz diyeyim.
Hayalim şöyle, ben bu yola çıktığım zaman çok güzel bir yere geleceğimi düşündüm ve kendimde o özgüveni gördükten sonra emin adımlarla yola çıktım. O yola çıktım ve bir daha da geri dönüşü yok. Ben asla pes etmeyi seven bir insan değilim. Bu yüzden çok güzel bir yere geleceğimi düşünüyorum ve bütün dünyaya en güzel kumaşları en güzel şekilde tanıtacağımı düşünüyorum. Ve bunları tanıtırken sadece yurt dışından değil de ülkemizin çok nacizane kumaşlarını tanıtmak istiyorum.
Harikasınız. Peki sanat camiasından tarzını beğenmediğiniz ya da çok beğendiğiniz isimler var mı?
Şöyle söyleyeyim, Hadise'nin konserinde giydiği kıyafetler çok hoşuma gidiyor. Hani kadın artık giydiği kıyafetlerle o kadar ben ön plandayım diyor ki. Hani bir nevi kıyafeti de öne çıkartıyor ama kendisini de öne çıkartıyor. Ben buradayım diyor her zaman. Ama şöyle bir sorun da var. Mesela Demet Akalın. Hani çok güzel, naif bir insan ama giydiği kıyafetlerle kendisini her zaman yaşlı gösteriyor ve giyim kıyafetinde tercihlerinin biraz olumsuz olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden daha güzel giyinebilir diye düşünüyorum.
Çok genç bir iş kadınısınız aslında. Sadece moda değil, iş kadını yönünüz de var. Ve yardımseverliğinizle de tanınıyorsunuz çevrenizde. Bu yardımseverlik nereden geldi?
Bu yardımseverlik şuradan, eşim zaten benden önce de yapıyormuş. Biz evlenmeden önce yapıyordu. Ve biz evlendikten sonra beraber yapmaya başladık. Beraber yaptıkça ben insanların mutluluğunu, hani güler yüzlerini gördükten sonra düşündüm ki hani devletimiz çok güzel şeylere yetişiyorlar ama belli bir yerden sonra insanlarımızın da yetişmesi gereken konular var. Ve ben de düşündüm ki neden yetişmeyeyim? Yani neden yapmayayım? Yapmam gereken yerler varsa, yetişebileceğim yerler varsa her zaman herkesin yanında olmaya karar verdim. Ve bunun en büyük destekçim olan eşimle beraber yapmayı tercih ettim. Bu şekilde yapıyorum.
Ne mutlu size. Bireysel olarak keşke herkes imkanı yettiğince bir yerlere, kişilere dokunabilsek.
Keşke insanların hani ufak demeden bir tür insanlara yardımcı olmaya çalıştıkları zaman emin olun dünyada fakir diye bir şey kalmaz.
Dünya daha güzel bir hale gelecek.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum bu tatlı, bu güzel röportaj için.
Ben teşekkür ediyorum.
Yolunuz, şansınız, bahtınız açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum bana zaman ayırdığınız için.
Çok teşekkürler.
Emeğinize sağlık.